Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Rümeysa var. Birlikte gülmeme challenge çekeceğiz. Evet, çok zorlu bir challenge bizi bekliyor.
Buraya direkt vajayjay yazabilir miyim?
Vacayca yaz. Anlar inşallah. Mal mı?
J ile yazacağım ama.
Ya aslında olacak ki. A spiritual. Neyse beyler, öyle dışarı çıktık şimdi. Ece'nin doğum gününü kutlayacağız. Günlük vlog çekiyorum ben de size.
Herhalde.
Şimdi trene gideceğiz. Ece ile buluşacağız. Oradan sonra da görürsünüz.
Ece buluşamayacağız gibi duruyor.
Ya Ece kanka gelsin aman gelir bir şekilde. Kanka beş yüz elli iki geçiyor onların oradan ya. Ece o kadar otobüs özürlüsü bir insan ki.
Oğlum çünkü bırakmıyor ailesi yani, ne yapsın kız?
Öyle neyse. Ece is here.
Merhaba.
Ece'nin farlarına bakın.
Makyajım nasıl?
Var mı?
Bakın.
Sakat mısın?
Ne o far? Ne bu?
Eyeliner ama fayda var.
Ne oldu lan?
Biz de kazanırız.
Sen, sen gelmeden önce seninle dalga geçtik. <laughs> Kanka çok terliyim, sarılma diyeceğine. <laughs> Aynısını dedin.
Mal mıyım?
Aynısını dedi ya. Of.
Çok burası
Ne?
Yine evet. Yine.
Merhaba.
Hello.
Bugün biz Manifest.
Ali yok.
Bugün Ece'nin doğum günü kutluyoruz.
Ben.
Ben manifest değilim.
<laughs>
Ben, ben manifestoyadayım.
Ben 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 ne olduğumu anlatıyorum.
Ya nasıl söylersin ya?
Ben bunlara küçücük ev ben ya bir sus sus.
Pembe far sürmüş. Diyor ki söylersin.
Ben bunları o küçücük eve çıkan <laughs> orospu çocuğu şeyim. <laughs> Menajerler. Benim almak istediğim insan mı?
Kanka altı kız, altı kız, üç artı bir oldu. Niye flash patlattın kanka?
Bir şey değil mi? Çok güzel harbiden.
Bak ne yapacaksın biliyor musun?
Her saniye video çekmemden çok şikayetleniyorlar.
Evet, haklı olarak.
<laughs> Nuru.
Ben de yokum bu arada.
Hayır ben tam yani çeksene. Sen sürekli
Şöyle bak.
E oğlum ne yapayım, elimde durmama kızıyor mu?
Hayır, kanka. Olayı çekmiyorsun. Olay yaşanır.
He he tamam.
Olay bittikten sonra anlatıyorsun.
Allah Allah, nefret ediyorum bu insanlardan ya.
Ne?
Ece'yi maratona hazırlıyoruz.
Bu ara dans şeyleri falan çok ağırlaşmış. Ece dedik ya.
Vakit bulamıyor yemek yemeye.
K-pop random'dan satıyorum ben.
Evet, Ece'yi satacağımız yere götürüyoruz şu an.
Çok değişik yani.
Ece götünü çekmemek için çok zor hareketler gösteriyor.
Oha, buradan çıkalım.
Aman hiçbir yere varmıyormuş ama kimsenin ya.
Bu ne o? <laughs> Hiçliğe varıyor. <laughs>
Biz neredeyiz lan? Oha keşke posta getirseydik.
Getirmedin mi yanında?
Yok.
Malsın.
Nereden bileyim oğlum böyle bir yer olacağını?
Kanka poskalar her daim buluşmalarda yanında getirilir. Bir sonraki...
Yeni koyulan bir kural ama neyse. Sanırım.
Şu an uyduruldu.
Oh my god beyler. Ya ben oraya çıkabiliyorsam iyisini aman ya. Çıkılmıyor mu?
Ama bir şey diyeyim mi? Çok güzel vibe'lanır burada ya.
Çıktık ya.
Bela ben karşıya gitmek istiyorum.
Ben o şeyden gideceğim. Kayacağım.
Kayalım, biz, biz de kayalım.
Hep birlikte kayalım. Tren yapalım.
Kanka şunu tut sonra bizi çek. Sen ilk, ilk, ha tren mi yapıyoruz?
Tren yapalım. Ha ben ilk kayayım, sizi mi çekeyim?
Sen kendini çek şöyle. Önünden tut şöyle.
Ali Eren de olsun.
Evet. Mesela kayacak şimdi. Onları bize ver istiyorsan.
Kanka siz nasıl kayacağız bunlarla, salak mısın?
Doğru.
Hem de elli tane birikmiş olacak. Beyler ben gidiyorum da bu o kadar kötü bir... Götüm yamuldu. Gerçekten yamuldu. <laughs> Bir şey diyeceğim, şu yüksekliğe bak. Çık artık bak, anne de kayacak üstüne gelecek şimdi. <laughs> Bir de Ali'yi çekelim bakalım. O kadar sessiz geliyor ki. Ama götü parçalandı.
Diyorum.
Altta mesela köpek tasması var ya.
Hani lan?
Mavi.
Köpek tasması mı?
Kanka ben...
Ya Narli hadi bir daha.
Bir daha yap.
Oy. <laughs> Çok küçük duruyor buradan. Kus.
Mal tutunuyor ya normalde onlara.
Ya.
<laughs> O küçük ezikler için. <laughs> O, o senin gibi <laughs> küçük insanlar için.
Aynen.
Lan var ya sen bir şey diye rapçi.
Hmm. Hayır oğlum. Topladığın şey.
Berkcan.
Berkcan kanka. Şapkamı çaldım.
Ben doğum günü kızıyım. Tabii ki çalacağım.
Aynen.
Type'lerimi bekliyorum.
<laughs>
Gibi kanka. Fıtık oldu ya.
Buradayız şu an. Ben gidiyorum.
Oha, ne yapıyorsun kanka?
Bay bay. Ananı sikeyim. Allah. Geliyor. İn hadi. Yaşıyorum maalesef.
Şark kebabı. Şaka şaka. Ee,
Yaşıyor. Kay.
Çık artık.
Götüm kalkmıyor kanka, o kadar büyük ki.
Heh.
Lütfen orada beklemeyin, yemin ederim çok büyük bir ama var.
<laughs> Sen bir gel göreceksin beni.
Hayır, arada sıkışmışsınız, ölürüm.
Hadi hadi.
Ya kanka arada sıkışmışsınız.
<laughs> Açıksa götünü sikin.
Bir şey diyeceğim, bu çok karanlık olmasa aslında okey la. Yeah. Vallahi çok karanlık olmasa okeymiş. Biraz içeri, içeri göremedim yoksa.
Okey zaten. Şükür bineceğiz şimdi, kart aldık. Vallahi saat iki oldu yani. on saattir buradayız. Makyaj yapılıyor. Tamam hadi.
Bana var, bana makyaj yapıyor.
Evet. Bol kaplandan canlandı mı?
Evet.
Ama bu daha güzel. <laughs> Mesaj.
<laughs> Mesela inşaat ne verdi?
Sanki kafası. Sigara ezildi.
Bir şey diyeceğim, oğlum sizinki aşırı sıkıyor. Benimki o kadar sıkıyor ki baksana.
Rümeysan tedirginlik. Yemin ederim öyle. Kanka şuna bak. Çıkıyor yani. Ya bir çekmedi yani. Yoruldum. <laughs> Şu kadar çıktık.
Çok olmuş kanka.
Öldüm bu arada. Oğlum tüm gündür merdiven çıkıyor zaten. Ah.
Hiç görmemişiz gibi.
Çektik ya valla.
Of. Bu ezikler takılsın bunu. Öldüm lan. İyi esiyor la, burada mı dursak?
Kanki şurada bir takılmaca yok mu?
Biri serbest düşmeden tırstı. İptal ettiler onu. Of Ankara'm be.
O kadar fazla ki düğümlendi böyle boğazım.
Ya nasıl? Ben şu an şey gibi hissediyorum.
Ben korkuyorum.
Yapmacıkta herhangi bir bina yani.
Ha tabii. Sadece aşağı sorulmuyorsun ya. Beşik'te öyle bir farklılık var.
Mesela tırstı yine.
Ya biri korkabilir mi lütfen?
Kanka çok korkuyorum.
<laughs>
Kanka o giden adamı düşün. Adam tırstı atlayamadı.
Ama o adam benim önümde bağırarak şey yapmadı yani.
Adam tırstı atlamadı kanka. Ece gidiyor.
Kalk bakalım.
<laughs>
Ses ses gerçek kadar bunlar.
Ben olsam ben de alırdım oğlum.
Sus ya be.
<laughs> Kanka sen direkt aşağı bakma hiç o zaman bu arada.
Nereye bakayım?
Hayır şöyle.
Ha yok abi. Biz bir tık mal mıyız ya?
Niye?
Malız bence.
Ben bir daha gelirim buraya. Bir de serbest düşmeye.
Şey, düşersem doğum günüm nasıl geçer?
Kanka hastanede falan artık ya.
Pek de hoş olmaz diye düşünüyorum.
Sen yetişebilirsin.
Düşersen yaşama ihtimalin var mı? Bence yok.
Bence var lan.
Bence yok.
Nereye düştüğüne bağlı.
Baksana yaşanır mı?
Nereye düştüğüne mi bağlı?
Şu trambolin üstüne denk gelse mesela.
Aynen.
<laughs> Ece'de de o şans vardır zaten.
Kesin görür kanka. Hiçbirimize.
Hazır mısınız?
Korktum şu an. <laughs> Şu an geldi.
<laughs>
Nereye tutunmam lazım?
Bu benim elimle tuttuğum yerin biraz daha aşağısında.
Tamam.
Aynen. Tuttuğunuz yerler çok iyi. Olduğunuz yerde oturuyorsunuz. Ayaklarınızı dümdüz ileri doğru uzatıyorsunuz.
Kanka salıncakta sallanıyor.
Bay bay. Çok iyi ya. Ece geliyor.
Şu an mutlu gibi.
Kanka bir şey yok zaten ya. Bir daha nerede göreceğiz?
Bu sıkıntı ne biliyor musun? Bizim içimizdeki sıkıntı ya bir aksilik olursa sıkıntısı.
Ya olmaz, ne olacak ya?
Şurada bak.
Şurada Ece. Ha, bir daha görmeyiz zaten.
Gidiş.
Kan seni gönderiyorum.
Gönder ya.
Emir hepsini ikinci hattan göndereceğim, haberin olsun.
Ben sadece benim sıkıldığımdan emin değilim.
Ne?
Benim sıkıldığımdan.
Ee, kontrol etsin abi. Ece birazdan şuraya varacak. Bir ara varır herhalde. Korkacak bir şey yok kanka.
Hiç kimse korkmadı, ben o yüzden korkuyorum.
Ece gitti. <laughs> Abartma ya.
Demiri sıkıca tutmanı rica edeceğim.
Ben peki bir süre gözlerimi kapatsam ne olur?
Hayır ya. Anı hisset. Kapatma gözlerini falan.
Hmm, anı hisset.
<laughs>
Biraz daha yukarıdan tutun. Olduğunuz yerde oturun. Ayaklarınızı dümdüz ileri doğru uzatın.
Aa, iyi sallandı. Neyse beyler, ben hazırlanıyorum. Ankaray. Ankaray.
Hmm.
Şeyi çekek mi? Dönüşte. Bizim mistik fotoya. Ece'nin götlü, bir de benim şu.
Çekelim kanka.
İşte yani.
Geldik suşiciye.
Sohbet ettik bilmem ne o kadar yani. Ama bunun üstüne hiç yapmadım bu.
Evet, her zamanki hali. Akmış bulvarında. <laughs> Yemek duyunca Ece'nin <laughs> hatlar.
Ben ne dedim? Sana dedim ki Ece oraya daha çok beğenecek, daha çok mutlu olacak dedim.
Oldu kanka zaten.
Siz ne seçmişsiniz?
İşte bu ikisine hangisine daha mutlu olursun yani. Ece beni rezil ediyor.
Doldum düştü. Yalan mı?
Abi biz şurada oturuyorduk, tamam mı? Sonra yağmur çok fena yağmaya başladı ve taştı şuradan içeriye. <laughs>
Ve Ali, ve Ali şöyle gidiyor bu konuya.
<laughs> Kanka çok komikti. Bir de benim şuradaki prizde telefonum takıldı, tamam mı şarja? Ama orası ıslandı yani. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Hani dokunsak çarpılacak. <laughs> Ama ıslanırsa bozulacak yani.
Ben direkt böyle telefonu şarjdan çektim zaten.
Evet. <laughs> Ece şöyle yaptı. Yaptı. <laughs> Of çok komikti ya. Restoranın ilgi odağı olduk sonra. <laughs>
Saç olmayan tek kişi yapıyor.
Of öyle. Şimdi yemeğe devam. Ben kaçta kaldığımı unuttum. Evet.
Yeah. Başladım.
Ece'nin on sekizinci yaş doğum günü için Rümeysa'yla bunları hazırladık ilk başta. Aç. Ben de sushi yiyeyim.
Ya özenle çıkarmaya çalışıyor bir de, çek işte ya.
Ben saklıyorum. Bunu istiyorum, bunu istiyorum. Ben bunları gördüm bu arada.
Orası. Bak bak içine bak. Son, son sayfalarına gelir misin lütfen?
Bir başlayayım, notları okusun.
Hayır, notları sonra bana ne? İstediğin zaman okursun.
<laughs>
Hayır, sona gel.
Dur ben oraya açıp vereceğim sana.
Şu elini kolunu bir sushi'den çek ya.
Buradan başlayalım.
Sorularınızı okur musunuz canım?
Neden bu kadar alıngan ve gaysin? Daha istek kıldığın hayatındaki yeri nedir? Rümeysa'ya vermeme sebebinin sözlük açıklaması nedir?
İstemiyorum. İstiyor.
Hiç
<laughs>
İntoleransı olan insanlarla bu kadar içli dışlı olmanın sebebi nedir? Hangi koşullar altında bok yersin?
<laughs> Bu Ali'nin spesyal sorusu kanka. <laughs>
Kanka, önemli bir soruydu, cevap istiyorum yani.
Şimdi gay gibi notlarımızı okuyabilirsin.
Evet, biz sushi yiyeceğiz.
Notlar okuyuşunu da mı çekiyorum ya?
Evet, her şeyini çektim.
Hayır ya çekmiyorum.
O işte bu yüzden Ali content'e elli saat sürüyor ve bomboş. <laughs>
Bomboş kontak kapat ya.
Ay çekecekmişim, emir geldi.
Hayır, ben de güzel bir reaksiyon vermek istiyorum.
Tamam hadi kapattım.
Kanka niye sinematikte açmadın bunu? Ben açtım onu.
Leblebiye bayrak. Ali'nin yazısı oldu o kadar belli ki.
Bok gibi çıktı değil mi? <laughs>
Abartma.
Da la diye başlıyor.
Abartıyorlar ya.
Hayır bok gibi.
La.
La. Aslında benim yapacağım bir başlangıç.
<laughs> Biraz rol çalmışım.
Her zaman yaptığın gibi.
on altı oldu sanırım. <laughs>
Pazara gitmek.
Ağlama tamam. Biraz Ece'nin yüzüne fokuslayayım da videoda ondan sonra kanka bok gibi çıkmışım diye ağlasın.
Düşünce ne oldu?
Choker'ın nerede?
Ali
Choker'ın nerede?
göz kalemi çekip geliyorum.
Bir sonraki doğum günü hediyen Choker.
Böyle bir şeyler yaptık kanka. Şimdi the main hediyeye geliyor.
The main hediye.
Burada ben senin reaksiyonunu da görmek istiyorum. Ama ben ama bir ara
Ben de bu sefer videodan değil reality life'dan izleyeceğim. O yüzden nasıl çektiğini bilmiyorum. Bak gibi çekiyorsa Ece'yi izlediğim içindir.
<laughs>
<laughs> Şimdi alacak.
Yeter ama yeter ama.
Ne gaysiniz la?
Gel.
Eee.
Ama şuradaki kodu okutmak ister misin? Bir saniye. <laughs> Ben bunu hazırlıksız yakalandım. Çok hızlı çevirdim sayfaları. Betül'de.
Kulağına tut.
<laughs> Ağlamak istemiyorum.
<laughs> Ne oldu? Not so gnarly ha? <laughs> Ayrı çekeceğim. Son saniyesine kadar ağladığım her şeyi seçeceğim.
Bunu Dost'tan aldık. Hani bayağı uygun bir fiyatı. Şöyle göstereyim size de. Beyler şu an otuz beşteyim. Öldüm. Yemin ederim şurada yani. Bunlar saldı.
Bana bu etki on üçte. Ben onda otuzunda bitmiştim zaten.
Üçü zorladı şuradan.
O, o son iki yemesem olurdu yani.
Ben de şunları yemesem olur da otuz sekize gitsem çok mutlu olurum. Ya abi şunun gazına geldim ya.
Ben yemedim.
Bu videoda otuz beş tane yerim dedi. Bu otuz beş yiyorsa ben kırk yerim dedim. Yiyemedim.
Yemedim.
Kusarım üstüne.
Oğlum sen otuz beş dedin, yirmiye var ama. yirmi bir yirmi bir. Vay canına.
Hmm. Öyle. Çıktık şimdi. Sushi'leri sindireceğiz. O yüzden biraz yürüyeceğiz Bahçeli'de. Anıtkabir'e gidelim dedim de olmadı, kabul edilmedi yani. O yüzden yürüyeceğiz. O sushi'leri sindirmem gerekiyor. Çok çok doydum. Fenasal doydum. Ha bir de sonunda wasabi doldurmuşlar bir tane sushi'nin içine. Bana ye falan dediler. Ben de yedim. Abi o bok tadı var ya wasabi'nin. Nefret ediyorum ya. Hiç güzel bir acısı da yok yani. Öyle. Ben de takarsın. Dost'ta film çekimi yaptık Ece'nin dergisine. Fotoğraf çekimi falan. Ondan sonra da Kızılay'dan Sıhhiye'ye yürüdük. Artık öleceğim.
Ne ya? Bu tip ne ya? Bıktım ya. Bıktım ben şununla aynı bedende olmaktan bıktım ya. Git artık ya. Git başka bir şekilde bürün, anlamıyorum seni ya.
Ben fotoğraf çekmiyorum. Kızılay'dan Sıhhiye'ye yürüdük. Trene bindik. Şu an herkes yatış modu. Sosyal film enough yani.
Ya sosyal filmden değil de
Yoruldum ya.
sıcak. Hava çok sıcak.
Öyle. Şimdi yatıyoruz. Abi nefret ediyorum. Gidiyoruz. Yakın zamanda bir daha kanka. Geldik. Ece'yi gezdirdim Özgüneş'e. Şimdi otobüs durağındayız. Ece TikTok izliyor. Duramadığı için bir saniye boş kalmıyor ya. Bir saniye. Ece gidiyor. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Ben de eve gideyim artık.
Evet, bugünün de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir gündü. Eşlik ettiğiniz için teşekkürler. O şekilde. Sonraki vloglarda görüşmek üzere. Bay bay. Kapatamadım videoyu. Orada kapatalım.